Evet arkadaşlar, şu anda orman gezisinde hala yapıyoruz. Ee, yolumuzun üstüne sincaplar çıktı. A, e, orman hayvanları çıktı. Şu anda böyle bir yer gördük.
Tarafımızı çeksene.
Çok güzel bulduk ki
Ben kamera aldım şimdi. Kendime almadım.
güzel güzel gördüğümüz için şu anda çekiyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Yırtıp şu yukarıyı da çek.
Bana bak.
Tamam baba.
Bana bakın.
Burada kristal olmuş. Baba burasında ne olmuş?
Oğlum fazla kamerayı sallama bak.
Tamam, ne olmuş buraya? Niye, nasıl?
Heyelan olmuyor.
Heylan.
Düz tut kamerayı, sadece sabitle yola tut.
Yürüyün hadi.
Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz yolumuza. Babam bitir deyince bitireceğim. Tamam mı baba? Bitir de bitireyim. Yol devam ediyor arkadaşlar.
Kamerayı sabit. Sadece yola baksın kamera.
Tamam. <laughs>
Benzin harcamadan şey yap.
Lan benzin harcamıyorum. Elim debriyajda gidiyorum işte.
Tamam, beni sollamaya çıkma. Tek şerit halinde gidelim. Karşıdan araç gelirse kötü olur. Tamam.
Arkadaşlar şu anda titreşim olabilir. Çünkü gittiğimiz yol düz yol değil. İstemeden de olsa titreşimimiz var. Yolumuz böyle daha yok. Ufaktan damlıyor yağmur herhalde. Evet arkadaşlar, yol devam ediyor. Elim değdi, tutuyorum kameraya. Bundan sonra çünkü yol gayet babam düzgün sürüyor. O yüzden kolay sürüyor. Ama o öyle bile ufaktan insan oluyor. Evet. Böyle yolumuz devam ediyor. Kapatayım mı baba?
Yok, devam edeyim.
Ağaçları görüyorsunuz.
Kolay gelsin.
Ağaçları görüyorsunuz. Arkadaşlar bu ağaçlar çok yaşlı bir ağaç. Nereden baksanız ben benim tahminime göre yüz e, kaç yıllıktır baba? Ne? Babamın dediğine göre çok yıllıkmış. Bin yıl var mıdır baba? Bin yıl var falan vardır diyor babam. Babam ağaçlardan çok anlıyor.
Çok güzel bir deneyim oldu.
Evet. Bence de çok güzel bir deneyim oldu. Biz böyle devam ediyoruz. Ben Göktürk. Babam Mustafa.
Ne oldu yavrum?
Ve fotoğraf çekimi yapıyoruz. Baba kaskıma damlatıyor. Yağmur. Videomuz devam ediyor mu baba?
Evet evet.
Şelaleyi göstereyim ben de. Arkadaşlar şelaleyi gösteriyoruz. Orada da kamera çekimimiz sürüyor. Şimdi orman orman videomuzun devamında arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz ki dere çok güzel akıyor. Gördüğünüz gibi şakur şukur. Buz gibi su arkadaşlar. Balıklar var. Baba! Ne? Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Görüşürüz.